Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail'den fosfor bombalarıyla katliam. Hamas'tan büyük operasyon. Darbe üstüne darbe. İsrail ordusunun Gazze şeridine yönelik havadan, denizden ve karadan düzenlediği saldırılar 35. gününde devam ediyor. Gazze'deki Şifa Hastanesi'nin müdürü, İsrail'in kentteki bir okula düzenlediği saldırıda en az 50 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. İsrail ordusunun Gazze'nin güneyine giden yerinden edilmiş sivilleri hedef alması sonucu ölenler ve yaralananların olduğu bildirildi. Gazze'deki İçişleri Bakanlığı'nın Telegram hesabından konuya ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamada, İsrail işgal güçlerinin, Gazze Vadisi yakınlarında Gazze şeridinin güneyine giden yerinden edilmiş sivilleri hedef alması sonucu ölenler ve yaralananlar var, ifadesi kullanıldı. İsrail, Gazze şeridinin kuzeyindeki 1 milyondan fazla kişinin tahliye edilmesi çağrısı yapmış ve yerinden edilenlerin geçişi için güvenlik koridorları bulunduğunu öne sürmüştü. Filistinli yetkililer ise Gazze şeridinde güvenlik koridoru veya güvenli bir alanın bulunmadığını, İsrail ordusunun siviller ve hastaneler dahil olmak üzere saldırılarını sürdürdüğünü duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.